Tarım stratejik bir alan, milli güvenlik kadar da önemli. iki bin yirmi üç yılında tarımda sorunlar azalmadı. Kimi ürünlerde sıkıntılar daha da katladı. Özellikle iki bin yirmi üç yılında hayvan ithalatı bitecek denirken hayvan ithalatı adeta patladı. Ve buna rağmen et fiyatları düşmedi. on ayda altı yüz seksen iki bin baş hayvan ithalatına sekiz yüz altmış dört milyon dolar ödenirken yirmi altı bin dokuz yüz elli dört ton da et ithal edildi ve yüz seksen bir milyon dolar da yurt dışına et için para gitti. E, iki bin yirmi dört yılında et üretiminin hedef olarak bu yılın altında olacağı görülüyor, gösteriliyor verilerde. Bu da sıkıntıların artacağını işaret ediyor. Bunun yanı sıra TÜİK bitkisel üretimde iki bin yirmi üç yılında yüz otuz yedi milyon tonla tüm zamanların en yüksek üretimi olduğunu açıkladı ama buna rağmen ithalat bitmedi. İthalat da bu arada devam etti ve, e, raftaki ürün fiyatları da yüzde yüz oranında artması da iki bin yirmi üç yılında gerçekleşti. iki bin yirmi üç yılında üretici üzen başlıca ürünler ise buğday, e, pirinç, şeker pancarı, limon, narenciye ürünleri gibi ürünler oldu. Özellikle mısır ve şeker pancarında verilen düşük taban fiyat çiftçiyi mutsuz etti. TÜİK verilerine yansıdığı biçimiyle kuru fasulye iki bin iki yılının üretiminin altında bir rekolteyle bu yıl, e, sezonu tamamladı. Ürettiğimiz kadar yurt dışından pirinç ithal ettik ki beş yüz on beş bin ton ilk on ayda pirinç ithalatımız gerçekleşti. Soyada, ayçiçeğinde, karpuzda, kavunda, elmada, zeytinde ve Antep fıstığında rekolte azalması gerçekleşirken buğdayda, çavdarda, arpada ise rekorda artışları oluştu. Buğdayda yirmi iki milyon tonluk üretim gerçekleşmesine rağmen ithalat durmadı. D İ R kapsamında bu yılda buğday ithalatımız sürdürüldü. Ee, ayçiçek yağında ve pirinçte neredeyse ürettiğimiz kadar dışa bağımlılığımız da devam ediyor. Gıdada on bir ayda dokuz milyar beş yüz otuz yedi milyon üç yüz elli üç bin dolarlık ithalat gerçekleşti. İçecekte de benzer bir durum söz konusu. Çünkü yurt dışından ithalat içecekte de devam etti. Ocak-Kasım döneminde bir milyar doksan üç milyon yetmiş bir bin dolar ithal ürüne yurt dışına ödemede bulunuldu. Bugün için domates rafta kırk dokuz lira ile altmış lira arasında fiyatı değişirken kıl biber seksen beş lirayı, köy biberi elli beş lirayı görmüş durumda. Kış sebzelerinin ise fiyatı elli liradan aşağı neredeyse kış sebzesi yok. Bu durumda iki bin yirmi üç yılı sorunlu bir yıl olarak geride kalıyor. iki bin yirmi dört yılında tarımda planlamanın önemsemesi, öngörülerin, e, doğru tercihler biçimde gerçekleşmesi, ithalat yerine yerli üreticinin korunması Ve doksan bir milyar lira iki bin yirmi dört yılında ayrılan desteğin milli gelirin yüzde biri olan dört yüz on bir milyar liranın ayrılması yoluna gidilerek desteklerin de doğru verilmesi sorunları azaltır. Aksi takdirde tarımda rekor üretim olduğu açıklamasına rağmen sorunlar bitmeyecek görülüyor. Çünkü üretici kazanmıyor, tüketici pahalıya ürün arıyor. İthalata dayanarak yabancıların çiftçileri zengin etmeye bu yılda devam edildi.